Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün köpeklerimize yem yapıyoruz. Yemimizin içinde e, altta tavuk var. Şöyle göstereyim size. Tavuk kırıntı diyeyim daha doğrusu. Tavuk kırıntı var. Su ekledik. Üstüne havuç doğradık. İçine bir tane yumurta kırdık. Yumurtayı kırdık arkadaşlar. Yumurta kabuklarını iyice öldürün. Yani iyice toz yapın. Yani küçültün, toz yapın dedim. Ee, iyice kaynasın. Havuç verebilirseniz verin arkadaşlar. Çünkü şu anda kış dönemine giriyoruz. Çok faydası olacak. Yumurta, protein vermeye çalışın. Ee, başka videoyu uzatmamak için hazırlarken çekmedim. Tavuk, e, havuç, tuz, yumurta ve yumurta kabuğu koyduk arkadaşlar. Ayrıyeten bunun üstüne kaynadıktan sonra, olduktan sonra bu Calcimax D üçten e, bir su bardağında eriteceğiz. Ondan sonra koyacağız ama sıcak olarak koymayın arkadaşlar. Çünkü vitamin etkisi azalıyor, ölüyor. Hatta zararlı olarak zarar şey zarar veriyor daha doğrusu. Toparlayamadım, kusura bakmayın. Ee, başka söyleyeceğim bir şey yok. Yine verirken, hayvanlara verirken çekeceğim inşallah. Sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlarda belirtirsiniz. Herkese iyi günler, iyi akşamlar. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın.